Ya latifen lem tezel ultuf bina fîmâ nezel inneke latifun lem tezel bil lütfi kad avvetena ya Rabbi amin havfena.
İmkan yok. Tahakkuk ettiği takdirde ne kadar alet, edevat varsa elektrikle çalışan, bilgisayarla çalışan, durduğu takdirde insanoğlu tekrar tabiata dönecektir. Tekrar başlangıç yapacak. Tabiattan ayrıldı. Her şeyle tabiattan koptu. İnsanoğlu efendim düşüncesi olmayan robot haline döndü. Robot gibi hareket ediyorlar. Robot halinden kurtulacak, tabiatına dönecektir. Bunun için söylüyorum araba meselesi. Arabalar çalışmıyor. Neden? Benzin yok. Kuyulardan elektrikle, bilgisayarla çıkan şeyler, petrol. Rafinelilere efendim yine elektrik pompalarının pompalanmasıyla, elektrik kudretiyle akıp gelir. Rafineliler hepsi elektrik ve kompütörle çalışır. Onlar çalışmadığı takdirde vapurlarla zaten yüklenecek şey yok. Evde bulunan e, benzin istasyonlarında şey pompalamadığı takdirde kovayla mı çekecekler şeyi? Benzini arabaya dökmek için. Kovayla çeksinler diyelim. Bitince ne yapacaklar? Olduğu yerde duracak. Gerçi siz erkekler ata binersiniz de e, kadınlar sokağa da çıkamayacak. Süslü elbiseyi kime gösterecek? Süslü elbise kalmayacak. Boyadır bilmem nedir kalmayacak. O ne kadar hala. Sokaklar tenhalaşacak.
Elhamdülillah.
At. Çok memleketlerde Avrupa'da at çok. Getiriniz, hazır ediniz. Sonra demeyiniz şey bize haber vermedi ileriden. Ben haber veriyorum.
Aman aman.
Ondan sonra şehrin içerisinde sivari dolaşacak millet Osmanlı zamanında olduğu gibi. Asıl kelam şimdi geri azgınlığı yapsınlar. Hiç ses çıkarmıyor. Bütün dünya terbiye olacak. İslam'a karşı olan kim varsa hepsi terbiye olacak. Yarısı cinnet geçirip, delirip, akıllanmadan ölüp gidecek. Yarısı kahrından ölüp bitecektir.
Yeryüzünde muhlis insan, Allah'a kulluğu düşünen insan, temiz insan kalacak. Dünyaya tapan insan kalacak. Dünya açıktır o. Metroyla değil, kilometroyla da isteyen gelsin alsın denecek. Ödeme diyecek. Ödenmiştir. Bir karış yere bir altın koy efendi de vereyim diyor. Başından arta kalsın. Toprak şimdi altın hesabında satıyor. Toprağı millet. Sonra sıfırlanacak. Dışarı çıkmayacaksınız. Güneş tutulduğu anından itibaren iki rekat namazı vardır. O namazı kılmayana onun şuaları Çernopil'den beter de dokunacaktır. İbtida küfür alemini vuracaktır oradan. Seyir vakti değil, namaz. Namazla aman ya Rabbi güneşten üzerine bir şey düşmesin. Çünkü arkasından onun patlamalar gelecek. Sözleri, sözleri bu. Patlamalar olacak. Patlamalardan dolayı gelecek dalgalar varmış. Fırtına, büyük fırtına, denizlerin kabarması, karaların birbirine böyle böyle yaklaşması, çeşit alametler var ileriye doğru. Allah'a sığındı. Böyle çok şeyler var. Allah'a kaçan kurtulur, Allah'tan uzaklaşana kurtuluş yoktur. Kıyamet yaklaşmış. Allah'ın bildirdiği ne varsa meydana gelecektir. Allah'a sığındır. La asime illallah. Cenab-ı Allah'ın koruyacağından başka hiçbir kimse korunamaz. Hiçbir mence, sığınak insanları barındıramaz. Allah'tan başka. Evet. Bu haber mühimdir Hüseyin Bey.
Amenna.
Vakti saatiyle şimdi tedarikte bulunun. Kapıda bir kapı yere bulunsun.
Bari maaşı bir yapacağım hafta var.
Efendim, sağlam ağaçtan yapacaksınız. Kestane ağacı. Kırılmasın. Ve içerisine kurt da düşmesin. Ondan sonra hiç korkma. Hiçbir hanım sokağa çıkmaz. Ne için? Terziler yok. Modalar duracak. Efendim, e, süs kalmayacak. Herkes, insanların çoğu da o zaman Artık dünyanın zineti <coughs> sıfırlanmaya doğru geldiğinden zinet diye bir şey kimsede kalmaz. Takva zinetinden başka. Takvasıyla insan nuruyla yürüyecektir. Ondan ötede olan insanlar zulmetin içerisinde basıp geçip gidecektir. Para, para, kağıt paranın itibarı yok. İster dolar olsun, ister dollar olsun. Ki, kağıdın hükmü yoktur. Hiçbirisinin. Altın, gümüş. İşi görecek alışverişi herkes altın gümüşle yapacaktır. Ee, başka insanların hayal edemeyecekleri başka bir dünya meydana gelecektir. Çünkü milyonlar değil, belki milyarla insan telef olur. Şimdi yedi milyon ahali var diyor şey, Cidde'de. Cidde'de su arıtan, deniz suyunu tatlılandıran ünitelerden bir tanesi bozulmuş. Bir hafta yedi milyon insan az kaldı telef olsun diyor. Herkes zemzem getirip zemzemle iktifa etti. E, zemzemle değil, bir ünitesi bozulmuş onun. Vurmuş oraya şey, o virüs dedikleri bir acayip bir şey var. Ki kimse kontrol edemez onu. Vurduğu anda hepsini berbat ediyor. Dubai'de altı saat durdu. Virüs vurmuş onları. Zengin paralı efendim ikinci şey tesisi e, devreye soktu altı saat sonra. Altı saat içerisinde yani biraz daha fazla sürse millet sıcaktan ölecekti. Çünkü dışarıda yetmiş derece, içeride elli derece hararet. Beton binaların içinde millet bu air condition dediği olmasa yaşayamaz. Su akmaz. Işık yok. Asansör yok. Air condition yok. Nasıl yaşar orada? Hepsine tehlike var şimdi. Onun için Mekke Medine'de ne kadar dünya için toplanan adam varsa ki Nemrut kuleleri koydular oraya, Allah'tan, peygamberden korkup utanmayanlar. İsmi bile değişmedi. Sheraton Otel'de. Mekke'nin, Mekke-i Mükerreme'nin içerisinde. Bu gider mi? O kadar azdılar. Buraya Sheraton Hotel olur mu Mekke'nin içerisinde? Söylesen hiç olmazsa Halid İbni Velid Anıdır. Efendim. Hazreti Osman e, konağıdır. Efendim, Hazreti Ali'nin menzili diye böyle isim koysana Şarılton'da. Hilton'da. Hilton'dan düşüp patlayasılar. Onlar binalardan inecekler, bir kere daha geriye dönmemek şartıyla. Bir iğne de almayacaklar. Çünkü kendi canlarını kurtarma derdine düşecek. Nerede onun içerisindeki çeşit türlü süs, püs, ee, olduğu gibi bırakacaklar. Arkalarından Arabiler gelip bir bakalım evlere inecekler, bakacaklar. Onlar da diyecekler ki bunlar sahiplerine yaramaz, bize hiç yaramaz. Nereye götüreceğiz biz? Götürecek olsalar da onlar götürür, arabaları bilmem neleri vardır. Biz nereye götüreceğiz bunları? Olduğu yerde kalsın diyecek. Ne kendilerine yarayacak, ne o evleri gelip araştırmaya gelenlere, hırsızlığa gelenlere, yağmaya gelenlere de yaramayacaktır. Hepsi oradan kaçacak. Zemzem-i Şerif'ten içip <clears throat> üç hurma, beş hurma, yedi hurma yirmi dört saatte razı olan insan orada kalacak ibadet için. Akifin, tavaf ve namaz ve ibadet için orada bulunanlardan madası hepsi kışırlanacak. Medine-i Münevvere'den de orasını dünya toplamak için ticaret merkezi yaptı. Vehhabiler Mekke Medine'yi bir tek adam kalma, hepsi kaçacak. Orada yalnız yedi hurmaya razı olan bir e, e, oradaki sudan içip ibadete razı olan kimseler, Peygamber huzurunda kalanlar olacak. Onlara Cenab-ı Hak kalplerine manevi neşe verir de omurları bile değil. Günden güne ferahları artar. Aman yemek, aman içmek, aman giymek davası derdi yok onlara. Ve bunlar geliyor Hacı Ahmet Efendi. Ramazan'ın içinde dikkat et. Onun için ben bakıyorum. Ortalığın hali değişirse Avrupa'ya gitme yok. Şam tarafına gideceğim bu sefer. Uzak yer. Daha tepeyi dolaşamayız. İbadete meşgul olan <clears throat> kurtulur. Dünya için süpürecek, götürecek, atacak. on beş milyonluk İstanbul yüz elli bin edecek. Su yok. Su basmaz.
Elektrik olmayınca suyu basamaz. Birinci katlara su belki gider. Ondan ötede binalar hepsi duracak.
Şeyhim o beş ay içinde demek ki yiyecek,
Beş ay, beş ayın sonuna doğru e, hepsi kapanır.
evet, bu beş ay içinde yalnız yiyecek e, stoklamak mı lazım yoksa bahçelerde e, patates gibi şeyleri üretmeye vakit var mı veya ihtiyaç var mı? Onun nasıl bütün dünyada üstündeki
O yemeyecek, herkese yetişecek, yemeyecek çok var.
ha
Lakin su meselesi mühimdir.
su meselesi.
Su meselesi. Herkes su olan yere koşturacak.
Evet, yani şehirlerden çıkmayı tavsiye ediyorsunuz müritlere.
Çıkacak, çıkacak.
Şimdi bunlar olmasın.
Mürid, mürid olsun olmasın. Bütün İstanbul su dolu.
Kırlara.
Lakin o neyle? Elektrikle dolu.
Tabii elektrikli. Zaten başlayacak Allah korusun hemen e, veba hastalıkları, tifo gibi şey hastalar başlıyor.
Anında çeşit türlü su çıkar.
Koleralar, moleralar. Onu,
Doktor bu ifade <clears throat> o başka mesele. Su en birincisidir. Onun için hücum edecek memleketten çıkmaya yollar sokaklar almaz. Arafat'tan dönüşe benzemez. Arafat'a çıkışa benzemez. Efendim çift yollar, paralı yollar, parasız yollar. Paralı yolları da o kulübeleri de yıkacaklar. Millet geçmek için o demirleri kıracaklar, kulübeleri yıkacaklar ki Anadolu'ya yürüsün. Su neredeyse. Göllerin etrafı milletle dolacak. Su içmek için, kullanmak için. Bunlar varken bizim başımızdakiler Kur'an-ı Kerim'i oku okuma diyerekten uğraşıyor.
evet.
Bunlar var önümüzde.
Bir e,
Köyden gelen derhal köyüne kaçacak.
hı?
Derhal köyüne gidecek.
Parçalar
Aşağıdan gelen kimse kalmaz İstanbul'un içerisinde.
çok çok şeyim yani.
Barınamaz çünkü. Gecekondu meselesi kendi kendisine hallolur. Erciyes'e, Erciyes Dağı'nın eteklerine neler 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 olacak aman Allah.
Dağa çık.
Ya Rabbi ya Allah sen muhafaza et. Benimdir, benimdir. Bir polis alo den yetişir. O zaman ne el telefonu ne ayak telefonu. Ne telsiz ne telgraf.
Efendim.
Ne radar ne madar. Herkes kendi şeyini muhafaza etsin.
He? Ha.
O zaman kontrolden çıkınca hepsi patlayacak onların.
Bir ayet okumuşsunuz Kudüs sabahına.
Estaizu billah. Yekâfûne yevmen kâne şerruhu mustatîrâ. Yekâfûne yevmen kâne şerruhu mustatîrâ. Şerrin ve belanın ve azabın gökyüzünde uçacağı günden korkar onlar.
Allah.
Diyerekten e, işte ona delaleti gökyüzünden böyle hangi tarafa, bu tarafa açtı, atılan bu tarafa düşer, bu tarafa atılan o tarafa düşer. Yani kontrol, Ali Bey profesördür, daha ziyade biliyor onu bizden.
Ha.
O büsbütün bela.
Onu gizliyorlar çok.
Kimin başına düşeceği belli değil. Denizin altında dolu.
Evet.
Denizleri doldurmuşlar.
Evet.
Gökyüzünde asılı duranlar var.
Var. Çok var.
O uydular muydulara bağlı olanlar var. Onlar da düşecek. Onun patlamasından onlara vereceği hararet, hararet kavuracak ortam.
Ya. Hararet büyük bir soğukluk.
Soğukluk gelecek, mevsimler değişecek, kıtalar değişecek, iklimler değişecek.
Evet. Ya.
Aslında Mehdi Aleyhisselam kuvveti yetişmezse dünya biter.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Lakin kontrolden çıkınca kontrolü sahip alır.
Amenna ve
Kutbul mutasarrif aldı mı durdurur.
Amenna ve sallam.
Hani intikam alınacaklar tamamlandıktan sonra dokundu mu o hemen biter.
Amenna ve
Yoksa bu teknolojinin kontrolünü geçmiştir.
Amen.
Manevi kontrol yapacak zatın elindedir o.
Amenna ve
Maneviyata inanan korkmasın. İnanmayanın başına düşsün.
Amin inşallah.
İslam'ı yasaklayanların başına düşsün.
Amin inşallah. Amin.
Mehdi gelecek.
İnşallah.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam geldiğinde Cenab-ı Hakk'ın kudret kaynakları tek değil ki, hesaba gelmez. Başkasını devreye sokacak. Başkası devreye girdiğinde kimse bu, bu tarafa bakacak hal kalmayacak. Kimse aramayacak bu teknolojiyi. Hiç. Kelime-i tevhid çekelim. Lakin tedbirimiz olur ki kağıt muhakkak bitecektir, duracaktır. Binaenaleyh kağıdın yerinde altını kullanacak bir zaman gelecek.
Amin.
Zamanın sahibinin e, zaten Hicaz bölgesinde olduğunu hala oradalar mı?
Hala orada. Onun için emir gelinceye kadar oradadır.
O ilk tekbiri aldığında bütün bu atışlar, ateşli silahların patlamalar duracak. E, tasarruf sahibi olan evliyalar o başlıkları hangisi patlar, patlamaz biliyor o. E, atom başlıklı var ya, belki o çip mi, cip mi, nedir?
Çip, mikroçip. Çipler işte bu şey tarihi.
Hangisi faaldir? Onu bunlar tayin edemez şimdi. Kontrolden çıkınca bilemez. Ama kutbul mutasarrıf olan zatın elindeki kimseler hıddam o hangisi patlayacaksa onu oradan aldım, o artık işe yaramaz. Gaması alınmış topa benzer. Bir şeye yaramaz. Bir tekbirle ateşli silahlar durur derdi Şeyh Efendi Hazretleri.
Amin olsa.
Küfrün dayandığı, güvendiği ateşli silahların hepsi duracak. İptal olacak. Bir de müminlere yüzünden muharip sınıfı vardır ümmetin. Muharip sınıfı olanların hepsine kılınç edecek. Yeryüzünden değil, birer melaik, birer kılınç takdim edecek. Yeryüzünde devam edecek olan küfrün bakayasını bitirmek için silah yalnız kılıçtır. Teknoloji değil o. Vurmaya isterse o, o tarafa kılıcı uzandığı vakitte onun kafasını keser.
Lazer gibi bir şey herhalde.
Vücut olan sınıftaki müminlere.
Evet.
Ve minallah'a tevfik yetişir. Kalkıp.